Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde gerçekleştirilen Büyük Taarruz Zaferi'nin 103. yıldönümü, ülkenin dört bir yanında olduğu üzere Bolu'da da düzenlenen törenle kutlandı.
Başkanım, il protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli şehit yakınlarımız,
Milletimizin iradesi ve kahraman ordumuz olduğunu ifade etmiştir. Bunların düşmana
Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde 30 Ağustos 1922'de gerçekleştirilen Büyük Taarruz Zaferi'nin 103. yıldönümü, ülkenin dört bir yanında olduğu üzere Bolu'da da düzenlenen törenle kutlandı. Kutlama törenine Bolu Valisi Abdülaziz Aydın, AK Parti Bolu Milletvekili Yüksel Çoşkunyürek, Garnizon Komutan Vekili Tank Komando Kıdemli Albay Cavit Nartop, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, İl Protokolü, siyasi parti temsilcileri, kurum müdürleri, şehit aileleri, gaziler, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Valilik makamında protokol ile bayramlaşma töreni gerçekleştirdi. Akabinde valilik meydanında gerçekleştirilen kutlamalarda, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından programın devamında öğrenciler şiirlerini okudu.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım.